Koleksiyon Paratoneri sunar.
Paratoner'e hoş geldiniz efendim. Önümüzdeki yarım saat boyunca piyasalardaki gelişmeleri ve öne çıkan haberleri size aktarıyor olacağız. Genel bir iyimserlik havası vardı baktığımız zaman bu haftaya başlarken ve BIST 100 endeksinde de ardı ardına 3 gündür kapanış rekorlarını görüyoruz baktığımız zaman. Fakat bugün piyasalara başladığımızda dünden Amerika Birleşik Devletleri tarafında bir kısa bir mola diyelim rally havasına, 8 günlük yükselişin ardından düşüşle kapattı ABD borsaları. Bugün de Asya tarafında Çin'de üfenin beklenenden yüksek gelmesi ve aynı zamanda 6 hafta sonra Fantazya grubun Hong Kong'da yeniden işleme alınmasıyla birlikte düşüşlerin %52'yi bulmasıyla birlikte orada da satıcılı bir seyir oldu ve biz artı olarak başladık. Fakat bugün de o genel olarak dünya piyasalarında çok iyimser bir hava hakim diyemediğimiz bir gündeyiz. Diğer taraftan da petrolde yükseliş sürüyor. Altında da yükselişin genel anlamda devam ettiğini ifade edebiliriz. 1800'lerin üzerinde ons altın diyelim ve günün öne çıkan gelişmelerine bir bakalım. Bugün sabah saatlerinde içerideki önemli veri işsizlikti ve Eylül ayında Türkiye'de işsizlik 11,5 oldu. Bir önceki 12,1'di işsizlik oranı ve işsiz sayısı da bir önceki yılın aynı ayına göre 147 bin kişi azaldı diye not düşelim. Amerikan Başkanı Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping arasında gelecek hafta bir görüşme yapılması planlanıyor. Geçen ay bir telefon görüşmesi, pardon 2 ay önce bir telefon görüşmesi gerçekleşmişti ve de bir görüşme için de prensipte anlaşmışlardı. Dün Fed Başkanı'ndan açıklamalar geldi ve ekonominin maksimum istihdam verilerine odaklanması gerektiğini, ona bakması gerektiğini söyledi. Manşet rakamlardan ziyade iş gücü piyasasındaki eşitsizliklere de dikkat ettiklerini ifade etti Joe Biden. Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen da 1900'lerdeki enflasyon seviyesinin tekrarına izin vermeyeceklerini söyledi. Yellen, fiyat artışlarının 70'lerdeki duruma dönmesinin engellenmesi gerektiğinde Fed'in harekete geçeceğini ifade etti. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari'den de bir açıklama var ve fiyatların beklenenden daha uzun süre yüksek kalmaya devam edeceğini ifade ediyor. Ekonomiden karışık sinyaller alıyoruz diyor. Gelecek 3, 6 ve 9 ayda da daha fazla veri elde edeceğimiz hem enflasyon hem de iş gücü piyasası konularında daha fazla netlik göreceğimiz konusunda iyimserim şeklinde de bir açıklaması var. Ve şimdi bugünün açıklanan verilerine bakalım. Dediğimiz gibi Türkiye'de işsizlik verisini aldık.
İşsizlik oranı 11,5 oldu. Bir önceki 12,1'di. Türkiye'de ihracat birim değer endeksi verisi de geldi. %11,8 oldu bu veri. ABD'den ham petrol stokları verisini aldık haftalık ve 1,9 milyonluk bir artış beklenirken 2,48 milyonluk bir düşüş gerçekleşti ve petrol fiyatlarındaki yükselişte de ham petrol stoklarının ABD'de beklenenin altında gelmesinin de etkili olduğunu ifade edelim. Dediğimiz gibi bugün petrolde yukarı yönlü bir seyir var. Almanya'da TÜFE verisini aldık. Ekim ayında beklenti %0,5'ti ve beklentiye paralel bir veri aldık. Çin'de ise üfe verisini aldık. 12,4'lük beklenti 13,5 oldu. Bu arada TÜFE de açıklandı. Çin'de beklenti 1,4'tü, 1,5 oldu. Burada da beklenti ve TÜFE'de Eylül 2020'den beri en yüksek seviyede Çin, üfe'de ise 26 yılın en yüksek seviyesinde şu anda Çin diyelim ve bugünün ekonomi takvimine bakalım. Bugün için kritik veri ABD'den gelecek TÜFE verisi olacak. Dün üfe verisi beklentilere paralel gelmişti. Yıllık 8,6 olmuştu ABD'de üfe. Bugün de merakla TÜFE'yi bekliyoruz. Ve 16.30'da da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi var. Ham petrol stokları 18.30'da gelecek ve 22'de de federal bütçe dengesi Amerika Birleşik Devletleri'nden izlediğimiz veri olacak. Bu arada bugün gelişmekte olan piyasalardan Meksika'nın da saat 21'de Merkez Bankası kararının açıklanacağını ifade edelim. Orada da bir faiz artışı beklendiği notunu da düşelim. Dün de Romanya faiz artırmıştı diye de belirtmiş olalım. Ve buradan da fiyatlamalara geçiyoruz efendim ve 1623 puandayız. 0,48'lik bir prim var BIST 100 endeksinde. Bugün de pozitif bir olarak açılmıştı BIST 100 endeksi. Dediğimiz gibi 3 gündür kapanış rekoru kırılıyor ve 1630'lu seviyelere gelmişti dün itibariyle de, fakat bir geri çekilme gördük. Dolar TL 9.77'de, Euro TL 11.30, sepet kur 10.54 ve gram altın 573 TL'de. Dolar endeksinde 94'ün altındaydık bu hafta ama 94'ün üzerine çıktık. Dolar endeksinde bir güçlenme var. 94.13'teyiz. Euro dolar 1.15, Pound dolar 1.35, dolar yen 113.10 ve dolar İsviçre frangı 0.91'de. Ve Asya borsalarına bakıyoruz. Asya'da bugün satıcılı bir seyir vardı. Genel itibariyle Çin borsasında 0.53'lük bir düşüş var. Japonya borsası 0.54, Güney Kore borsası da 1.09'luk bir düşüş görüyoruz. Hong Kong'da ve Hindistan'da şu an, pardon Hindistan'da da eksideyiz. Eksi 35, 0.35 ve de Hong Kong'da artıdayız. 0.71'lik bir artı var şu anda Hong Kong'da.
Evet, ABD vadelilere de bakarsak eğer şu anda Dow Jones ve S&P 500'de yatay negatif bir görünüm var. Nasdaq'ta ise 0.12'lik bir artı görüyoruz ABD vadelilerde. Dediğimiz gibi dün kısa bir mola diyelim. Üst üste gelen rekorların ardından ABD borsalarına dün düşüşle kapattı Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq diye notumuzu da düşelim. Bugün de 16.30'daki TÜFE verisi piyasalar için kritik olacak. Ve ABD 2 yıllıkta 0.46'dayız. 10 yıllık 1.47'de 1.70'lerden gelmiştik. 1.41'lere kadar geldik bu hafta ve 1.41'de son 2 ayın en düşük seviyesiydi. Fakat şu an 1.47'ye gelmiş durumdayız. 1.30 pardon 30 yıllıkta ise 1.84 seviyesindeyiz. Altın 1825'te, Brent petrol 84 dolar 64 sentte 0.34'lük bir yükseliş görüyoruz. Ham petrolde de 82 dolar 67 sentteyiz, 0.13'lük bir prim. Dediğimiz gibi haftalık ABD'den gelen haftalık ham petrol stoklarının da düşük gelmesi petroldeki yükselişi tetikledi diyebiliriz. Bitcoin'de dün 68 bin seviyesinin üzerine çıkmıştık. Yeni bir tarihi rekor gelmişti 68.510'la, şu anda 66.477'deyiz. Bitcoin TL 650.302'de ve Ethereum'da dün yine en yüksek seviyeyi görmüştük. 4.800'ün üzerindeydi bu seviye. Fakat şu anda da 4713 seviyesini görüyoruz. 1.21'lik bir düşüş var diyelim ve buradan da Tuna Çetinkaya'ya gidelim. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Ve şimdi de karşımızda Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tuna Çetinkaya olacak. Kendisiyle piyasalardaki gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım.
Evet, şimdi isterseniz sizden bugünün genel bir değerlendirmesini alalım, bir çerçeveyi çizelim. Asya'da bugün üfe beklentilerden Çin'de yüksek geldi. Diğer taraftan Fantazya grubunun hisseleri 6 hafta sonra yeniden Hong Kong'da borsada işlemlere başladı. Fakat %52'ye yaklaşan bir düşüş gördük orada da. Diğer taraftan bugün Evergrande'nin bir ödemesi var. 148 milyon dolarlık bir kupon ödemesi ve bunu ödemezse temerrüde düşme ihtimali var. Temerrüde düşecek daha doğrusu. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nde de dün borsalarda satıcılı bir seyir gördük. Bir rally vardı fakat dün bir mola verdi diyelim. Amerika Birleşik Devletleri borsaları da bu ralliye. İçeride de 3 gündür kapanış rekoru görüyoruz. Bugün de şu an görünüm pozitif ama sizce nasıl devam ederiz?
Evet, öncelikle bugün 10 Kasım ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı saygıyla anarak sözlerime başlamak istiyorum. Asya tarafındaki gelişmeler genel olarak dünyadaki tüm fiyatlamaların diken üstünde durmasına sebep veriyor. Sizin de haberlerinizde ve az önce tekrar belirttiğiniz gibi özellikle son bir aydır gündemi meşgul eden ve bugün de son günü olan bu Evergrande'nin haber akışıyla ilgili tüm piyasalar bir anlamda biraz diken üstünde. Fiyatlamaları belirlemesi için oradaki tansiyonun biraz düşmesini doğal olarak bekliyoruz. Amerika tarafına baktığınız zaman Amerika bir süredir olumlu bir hava yakalamıştı. Onun bir düzeltmesini yaşadığımız bir seans geçirdik dün. Orada devamının gelmesi, yeni zirvelerin, yeni rekorların görülmesi için tabii Powell'ın, Fed'in bundan sonra nasıl adımlar atacağı, nasıl açıklamalar yapacağını çok yakından takip edeceğiz. En son yapılan açıklamalara baktığımız zaman daha çok istihdam noktasına odaklanacaklarını ve bu noktada yakın sürede acele bir faiz artışı olmayacağı ile ilgili açıklamalar ve detaylar gördük. Bunlar zaten onun havayı biraz daha beslemişti. Yurt dışındaki olumsuza dönen seyirlerde bile yurt içi tarafta biraz ayrışarak iyi gidiyoruz diyebilirim. İsterseniz biraz Borsa İstanbul'dan, yurt içinden de bahsedebilirim fiyatlamalarda.
Tabii buyurun. Siz bekliyor musunuz yeni rekorların gelmesini Borsa İstanbul'da, yoksa biraz kar realizasyonuna gidilir mi bundan sonra, ne dersiniz?
Borsa İstanbul'da rekordan bahsediyoruz ama bu rekor tabii TL bazlı kapanış rekorları. Dolar bazlı baktığınız zaman fiyatlamalar hala çok ucuz gözüküyor. Önemli sektörlerde, önemli hisselerde hala dolar bazında dünya ile karşılaştırdığımız zaman geçen yıldan bugüne birçok endeksin arkasındayız. Bunu biraz daha açacak olursak ben yatırımcı olarak TL varlıklarımı tamamen Borsa İstanbul'da değerlendiren birisi olduğumu düşünelim. Yurt dışında herhangi bir endekste belli bir döviz üzerinden bir hisse senedi almış olsaydım, ortalama rakamları biraz daha afaki söyleyeyim sadece anlaşılması için. Bugün geldiğimizde eğer o yurt dışı endekslerde Amerika olabilir, Avrupa olabilir, kazandığım parayla Borsa İstanbul'daki TL olarak tuttuğum hisse senedinden kazandığım parayı karşılaştırdığınız zaman çok da fazla bir rekor kırmadığını, aslında biraz daha dışarıdaki dolar bazında üzerine konulan, kazanılan, elde edilen kazançların gerisinde kaldığımı görecektim.
Bu şu demek, burası dolar bazında biraz daha devam etme potansiyelini her zaman taşıyor. Bugün de biraz hafif yatay bir başlangıç yapmıştık ama şimdi ben yayını beklerken tekrar olumlu ve güzel yukarı doğru bir hareket tekrar başladı. Şu anda da 1624 seviyelerindeyiz. Burada teknik olarak baktığımız zaman 1600'ün üzerinde kalabilirsek olumlu havanın devamını görürüz. Yurt dışında ne olursa olsun, iç gündemde ne olursa olsun biraz iştahlı çıkmaya çalışan yıl sonuna doğru bir mini yıl sonu rallisinin içine girmiş olan bir Borsa İstanbul görüyoruz. Gerçekten ilgi var. Genel olarak hisse senetlerinde yatırımcıların biraz limoni bir yaz geçirdik. Yani geçtiğimiz sene biliyorsunuz Borsa İstanbul'a çok önemli katılımlar oldu. Yatırımcı sayısı anlamında, fiyatlamalar anlamında pandeminin etkilerinin gitgide azalmasından sonra güzel bir ralli dönemi yaşamıştık. Sonra bu Merkez Bankası Başkanı değişikliği, daha sonra yaza doğru piyasaların hacimlerinin düşmesi, yatırımcıların biraz güven kaybı derken çok da iyi bir yaz geçirmemiştik. Ama Eylül, Ekim ve özellikle Kasım'ın ilk haftalarında görüyoruz ki tekrar bu eski günlerine dönmeye çalışan hacimlerle desteklenen bir Borsa İstanbul var. Sorunuza daha net bir cevap vermek gerekirse, evet, devam etme potansiyeli taşıyan, halihazırda şu anda olumlu havanın içerisinde, olumlu bir trend içerisinde seyreden bir endeksimiz var. Ara düzeltmeler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bunlara yakalanmamak için zaman zaman kar al. Yani pozisyonlarımızdaki olası karlarımız varsa zaman zaman kar alarak geri çekilmelerde tekrar hissemizi yerine koyarak hareket etmek biraz daha mantıklı olabilir. Sektör bazlı bilanço dönemi de bitti. Bilançolar da çok ciddi destekledi tabii bu yükselişi. Özellikle iyi hisse seçerek bankacılık endeksinin çok güzel katkılar yaptığını görüyoruz geçtiğimiz haftalarda. Önümüzdeki dönemde de yıl sonu bilançolarına odaklanmalı. Yıl sonu bilançolarındaki beklentilere göre bu yükselişten fayda sağlanabilecek hem sektör hem de hisseler olduğunu, hala da bunun devam etmek potansiyeli olduğunu ekleyelim. Ancak tabii endeksler zaman zaman yorulur. Zaman zaman teknik düzeltmeler yapar. Zaman zaman kar satışlarıyla karşılaşır. Bunlar da her an her türlü haber akışıyla beraber gerçekleşebilecek, gün içerisinde, gün sonunda karşımıza çıkabilecek sahneler olacak. Bunlara da dikkat etmekte fayda var.
Evet, peki nasıl bir bilanço sezonu geçirdik sizce? Çünkü dün itibariyle artık 3. çeyrek bilançolarda açıklamalar tamamlandı, bitti ve bilançoların da bir katkı yaptığını biliyoruz endekse pozitif yönde. Bunun, genel bir kere öncelikle değerlendirmenizi almak isterim bilanço sezonuna ilişkin olarak ve şimdi biten bilanço sezonunun ardından da bu BIST 100'deki ivme TL bazında diyelim nasıl devam eder?
Evet, bilanço sezonumuz gayet iyiydi. Genel olarak genelden özele doğru ilerleyecek olursak geçtiğimiz yıl ve çeyreklere göre birçok şirkette toparlanmalar gözlemledik. Bunun başlıca sebebi pandemi ve aşılanma durumunun normal hayata, normalize olmanın, normalleşmenin gün be gün hız kazanması. Bilançolar içerisinde özellikle ayrışan bazı sektörler vardı. İşte havacılık, taşıma, çimento, bankacılık gibi bu tip sektörler olumlu olumsuz anlamda ayrıştı. Burada önümüzdeki dönemde yine bankacılık da keza bilançoların hem bu çeyrekte hem de dördüncü çeyrek yıl sonu bilançolarında olumlu olmasını beklediğim sektörlerden bir tanesi. Bilançolar Borsa İstanbul'u ya da borsaları takip eden, biraz daha yakından ilgilenen insanlar bilirler. Bilanço açıklayan şirketlerin ya da iyi bir bilanço beklenilen şirketlerin bir fiyatlanma dönemi yaşanıyor. Bir beklentiyle fiyatlara yansıma dönemi yaşanıyor. Eskiden daha çok iyi bilançolar geldiğinde artık beklenti bitti diye o fiyatlamalar çok sert düzeltmelere sebebiyet veriyordu hisse senetlerinde. Şimdi biraz daha orta vadeli ve uzun vadeli yatırımcıların bakış açısının daha hakim olmaya başladığını görüyorum. Şunu demek istiyorum, hani iyi bilanço gelen şirketlerin de yoluna devam etme refleksini göstermeye başladığını, kısa süreli fiyatlamalardan ziyade daha orta ve hedef seviyeli fiyatlamalara odaklanıldığını, özellikle bu bilançosu iyi gelen sektör ya da hisselerdeki tercihlere göre insanların orta ve uzun vadede biraz daha beklentilerini aldıklarını görüyoruz. O yüzden ben inanılan şirketlerin, güvenilen şirketlerin bilançosunun, rakamlarının, detaylarının iyi olduğuna inanılan, aracı kurumların sektördeki sermaye piyasası paydaşlarının yaptığı incelemeleri, analizleri okuyup buralardan elde edilen güzel ve kaliteli bilgilerle hareket edilmesini, bunların uzun dönemde mutlaka olumlu sonuçlarına varılacağını düşünüyorum. Kısa süreli manipülatif hareketler, düzeltmeler, bunlar eğer sizler için önemli değilse, şu anlamda söylüyorum, hani kısa süreli bir alım-satım şeklinde davranmayan, daha orta ve uzun vadeli bir yatırımcıysanız zaten düzeltme olmuş olmamış bunlar sizi çok ilgilendirmemesi gerekir. Ama ben her gün piyasayı izliyorum, sürekli pozisyonlarım var, düşerse işte hisse senedinde takılmak istemiyorum, daha ucuza almak istiyorum gibi trade bazlı biraz daha alım satım yapan yatırımcılar için de bu tip düzeltmelere dikkat etmek, bilanço dönemlerinde o beklentiler bittikten sonra oluşan hareketlerde biraz daha rasyonel hareket etmek faydalı olacaktır. Sorunuzun tam cevabını vermek gerekirse bu bilanço dönemi son birkaç çeyrektir özlediğimiz, beklediğimiz şekliyle geçti. Birçok şirketin bilançolarının olumlu geldiğini ve bunun da fiyatlara sirayet ettiğini gördük.
Evet. Peki ben sizden bir petrol değerlendirmesi de almak istiyorum. Çünkü bir yükseliş var şu anda baktığımız zaman petrol fiyatlarında ve de enerjiyle ilgili bir gündemimiz de var dünya genelinde.
Evet.
OPEC Plus Baskılara rağmen arttırmadı üretimi ve Aralık ayında da arttıracağına dair bir planlama ortaya koymadı. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik rezervleri kullanıp kullanmayacağı soru işaretiydi ama bugün itibariyle kullanmadığını gördük. Ve de baktığımız zaman da ham petrol stoklarının geçtiğimiz hafta beklenmedik bir şekilde de düştüğünü görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde yükselişte bu da etkili oldu diye yorumlar var tabii ki. Siz ne dersiniz?
Evet, petrol konusuna genel olarak global enerji krizine biraz detay vererek girmek lazım, cevap vermek lazım. Enerji krizi yaşıyoruz. Bu özellikle fosil yakıtlar dediğimiz ve her geçen gün önemini her platformda tekrar edilen, işte yenilenebilir enerjiye gitmeye çalışan ülkeler, gelişmekte olan ülkeler, önümüzdeki dönemde bu enerji krizinden en az etkiyle çıkabilecek ülkeler olacaktır. Petroldeki yükselişlerin zaten sebeplerini çok güzel sıraladınız. Bu önümüzdeki dönemde petrolün fiyatlamasına baktığınız zaman bazı dengeleri incelediğinizde geldiğimiz 85 dolarların çok inanılmaz sürpriz rakamlar olmadığını görüyoruz. Çok da uzağa gitmeyelim. Bundan 1-2 sene önce çok ciddi bir petrol fiyatlamasıyla eksiye geçen varil fiyatları falan gördük. Yani bu o zamanlardan bu zamana geldiğimizde ne o zamanlar çok gerçekçiydi ne de 120 dolarlarda, 130 dolarlarda seyreden petrol fiyatlarının çok da bir faydası yoktu. Bizim açımızdan bakacak olursak, yani biz derken ülkemiz açısından, biz tabii ki enerji ihtiyacı olan ve özellikle de kur sebebiyle buradan enerji krizinden en fazla etkilenmesi potansiyel ülkelerin başında geliyoruz. Bu anlamda bizim hepimize çok önemli görevler düşüyor. Biz burada petrolün fiyatını işte 90 dolar olur, 100'ü geçer mi, 70'e iner mi diye konuşuruz. Bunlar tabii ki kolay ama aslında hepimiz enerji adına bir şeyler yapabiliyor muyuz? Yani bu şimdi kışın da yavaş yavaş bastırdığı bugünlerde fiyatlamaları şöyle bir gözden geçirdiğinizde hani bereket havalar da iyi gidiyor derler. Çok da fazla doğalgaz ihtiyacı henüz ortaya çıkmadı. Bundan 1-2 ay sonra biz doğalgaz fiyatlarıyla ülkemizdeki doğrudan hane halkının cebini etkileyecek fiyatlamaları, o faturalarla ilgili konuşmalar başladığı zaman işte o zaman enerji krizinin gerçekten bizim faturalarımıza nasıl yansıdığını görmeye başlayacağız. Doğalgaz çünkü hem doğalgaz hem petrol bu tip fosil yakıtlar önemli fiyatlamalarla çok ciddi yukarı gidiyor. Bunların hepsinin totalde bir enflasyonist baskıyla ülke ekonomilerine bir sıkıntı yarattığı da aşikar.
Enerji krizi deyip sadece orada kriz mi var demek de yetmiyor. Onun yanına bir de gıda krizi de var. Göreceksiniz önümüzdeki yıllarda gıdayı da çok fazla konuşur hale geleceğiz. Zaten özellikle Asya piyasalarındaki haber akışlarına mutlaka şahit olmuşsunuzdur. Gıda ile ilgili önümüzdeki dönemlerde de enerjiye paralel bazı sıkıntılar ve bu anlamda da hep bir gündemi meşgul edecek bir takım gelişmeler görmeye aday durumdayız. Topyekün toparlayacak olursak petrol fiyatında bahsettiğiniz sebeplerle burada bir baskı, yani baskı derken güç anlamında bir güçlü duruş devam edeceğe benziyor. O yüzden petrolde kısa vadeli çok önemli bir haber akışı olmazsa bir geri çekilme çok mümkün değil. Doğalgaz ve diğer enerji varlıklarında da aynı şekilde görüntüler var. Dediğim gibi önümüzdeki dönemde bunların tam anlamıyla hem özellikle Amerika'nın buradaki stok tutumu ve yine OPEC'ten gelecek kararlar çok etkili olacak. Bu haber akışlarıyla fiyatlamalar biraz daha dengeye oturacaktır.
Evet, son 1,5 dakikamız, o nedenle onu da altınla değerlendirmek istiyorum. Son 2 ayın en yüksek seviyelerini gördük altında ve de 1834 Eylül'de en yüksek seviyeydi.
Tabii.
Sizce biz 1834'ü aşar bir pozisyonda mıyız şu anda altın tarafından baktığımızda?
Şimdi altın tarafındaki en önemli belirleyicimiz biliyorsunuz ülke ekonomilerinin ne şekilde gidişat gösterdiği, özellikle Amerikan ekonomisindeki iyileşme ve toparlanmanın, ona keza diğer gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerdeki genel durumun beklentilerinin nasıl yansıdığıyla çok ilişkili. Şunu demek istiyorum. Şimdi bir dönem pandemi ve kötüye giden ekonomi, Amerikan ekonomisi, enflasyon üretemeyen, büyümelerin zayıf geldiği, bütün dataların ve fiyat beklentilerin karşılanmadığı ortamda altına talep olması çok doğal. Zaten bugün sokağa çıksanız kime deseniz güvenli liman nedir diye altın der. Herkes bu tabiri artık biliyor. İnsanlar tedirgin olduğunda, daha doğrusu para tedirgin olduğunda gitmek istediği yerlerin başında altın geliyor. Para neden tedirgin olur? Aslına bakarsanız para kendisiyle bir katma değer yaratamıyorsa ekonomi içerisinde genel olarak bir değer kaybı ve o para biriminin önümüzdeki dönemdeki güven kaybıyla alakalı altına ya da bunun gibi güven veren güvenli liman dediğimiz varlıklarda olmak ister. Şimdi bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda Amerika'da işler toparlanıyor mu? Evet. Pandeminin etkileri yavaş yavaş arkada kalıyor mu? Evet. Normalleşme hemen hemen tüm ülkelerde hızlandı mı? Evet. Bu ortamda altına olan talebin biraz daha azalması ve belli bir dengeleme ve düzenleme, biraz daha geri çekilme olması ihtimal. Bizim 1900 dolarların üzerine atabileceğimiz bir ons fiyat rakamlarına Ulaşmamız için çok geçerli bir ortamdan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. O yüzden iyi bir noktaya altında iyi bir hareket yakalandı. Bu gram altına da yansıdı. Gram altın tarafında tabii doların da özellikle dolar TL'nin de çok etkisi var. Ama toparlayacak olursak altında bir dinlenme, dengelenme ve şu Powell'ın, Fed'in önümüzdeki dönemde enflasyon ve istihdamla ilgili nasıl hareket edeceği, faiz artışının ne kadar çabuk gelip gelmeyeceğiyle ilgili açıklamalarını yakından takip etmeye ihtiyaç var.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Tuna Çetinkaya yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı, size iyi günler diliyoruz ve yeniden görüşmek üzere diyoruz efendim ve bugün de Paratoner'e noktayı koyuyoruz. Birazdan yönetim katında Madame Coco Genel Müdürünü ağırlıyor olacağız. Bir kısa ara veriyoruz.
Koleksiyon Paratoneri sundu.